Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PKXD oynayacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz ve de kanala abone olduysanız videoya başlayalım. Arkadaşlar ben direkt şurayı kestirdim. Patenleri bir daha açayım. Hop. Aa, Zeppelin. Zeppelin var. Zeppelin galiba. Doğru gördüysem. Hop. Hadi hadi oraya çıkamam. Ama bence çıkarım. Zorlarsam biraz çıkarım diye düşünüyorum. Zorlarsam çıkarım değil mi? Çıkarım çıkarım. Ama çıkamadım. Hop. Aa, zıplayamadım. Zıplayamadım ama. Zıplayamadım. Neyse sorun yok. Tamir dersek ne oluyor? Oo. 100 elmas mı? Elmas diyorum. Elmas. 100 elmas. Abart. O çok kadar fazla ki. Çok fazla. İlk defa bu kadar fazla bir şey gördüm. Tamam. Şimdi Roblox'a girelim. Roblox'ta bir Chrysler'la girelim. Chrysler. Buradan çıktıktan sonra da size bir şey göstermek istiyorum. Direkt şuradan ödül geldi. Hemen bunu da alayım. Ve de girmeden önce de bir şey daha yapacağım. Ama hadi tamam. Arkadaşlar bakın size bir hile göstereceğim şimdi. Buraya geldiğiniz zaman burada iki tane roket var. Bu roketleri tıkladığınız zaman size hız içeceği veriyor. 2, 3, 4. 5. 6. 7. 8. En fazla 9 tane alabiliyor. Değil mi? 9 tane mi var bende şu anda? 8 tane varmış. 10.'yu alabilir miyim? 9. 10. oldu mu? Evet oldu. Tamam. Bir tane aldım. Hemen girmeden önce hemen içmem lazım benim. Hadi o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bakın arkadaşlar daha hızlı gitmiyor muyum? Fark Daha hızlı gidiyorum. Hop. Hadi gel. Benim petim niye gelmedi ki acaba? Sahte kapılara dikkat et. Açık kapılardan geçmek daha hızlı olur. Tamam, bunu biliyorum. Kenarda da gösteriyor hızlı çekicimiz. Şimdi başlayalım yarışa. İkinciye girmek istiyorum. İki. Doğru çıkar. Evet, doğru. Hep doğru çıkıyor ikinci. Bazen de üçüncü oluyorum. Bilmiyorum. Ya da benim şansıma. Oo, adamlar beni geçmiş. İnsanlar beni geçmiş. Ben hızlı çeliği kullanarak onlara doğru geliyorum. Hadi hangisi? Tamam, bu değilse bu o da değil. Ama niye geçemiyorum? Geç. Ama arkadaşlar ben bence 10. olacağım. 10. Ben 10. olurum diye tahmin ediyorum. Yok. Dördüncü müyüm? Dördüncüyüm galiba. Ya dördüncü ya da beşinci. Arkamda da birisi daha mı vardı yoksa o da mı geçmiş? Evet, beşinci olmuşum. Uçarak geçiyorum. Gördüyseniz. Yeni ödül varmış. Çok güzel. İki tane elmas. Vay be. O kadar fazla ki. Gözlerim kamaştı. Çok fazla. Göremedim yani. O kadar fazla ki. 2-2 bu kadar 100 tane toplayabilir miyim ki? Toplayamam değil mi? Çok uzun, uzun sürer. Şimdi ben buradan neye girsem? Burada da bir şeyler varmış. Aa, Mega Bright. Üstümdekini bir türlü kapatamıyorum. Kapat. Ne diyor? Squid Game Hard. Oo. Buna girmek istiyorum. Ben buna girmek istiyorum. Acaba öyle mi olacak? Ama o zaman benim patenimi kapatmam lazım. Patenli olursa duramayabilirim anında. Patenimi kapatmam lazım. Yüklen ama artık. Arkadaşlar oyunda böyle mi? Nasıl ya? Nereden gideceğim ki ben şimdi? Diyelim ki buradan gidiyorum. Ben Squid Game sanıyorum. Fotoğraf mı? Ne bu? Ha, düştüm.
Ama bu farklı oyunlara mı giriyormuş böyle? Böyle farklı oyunlara mı? Oyunlara mı? Neyse. Ben de o zaman buradan gidiyorum. Tamam. Ben de patenimi açarım. Patenle ben de giderim. Tamam. Hadi gideceğim. Gitmek isterim. Gitmek istiyorum. Çıkmak istiyorum. Çıkış. Ama bu niye böyle oldu ki? Squid Game falan yeşil ışık, kırmızı ışık farklı bir tanesinde mi acaba? Niye oldu ki? Olmasaydı daha güzel olurdu ama. Şuradaki şeyi gördünüz mü? Çok tatlı, Pikachu gibi. Kesili sıçanım geldi. Petim. İsmi öyle. Ha, ne yapabiliyorum? Tamam. Ödüller mi var? Ha, ödül var. Tamam. Çok iyi. Aa, ama bunu da almışım. Tamam. Ben bir evlerin oraya gitmek istiyorum. Evlerimizin olduğu yer. Oraya gitmek. Orada size... Aa, bakın arkadaşlar, benim arkadaşımın yerine bir farklısı geçmiş. Eğer önceki videomuzu izlediyseniz görürsünüz. Arkadaşımla beraber bu oyunu oynamıştık. Oo, bir başka birisi geçmiş orada. Aa, durun bir dakika. Sanki ben onu gördüm. O sıralamada sanki. Ama görmemiş de olabilirim. Tamam. Bir buradan gitmek istiyorum. Önceki videomuzda arkadaşım beni bunda yenmişti ufacık bir farkla. Yanıma umarım dostların yanına al. Kileri sulayarım. Onların işi galiba hayır. Planlı yapacağım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim, başladım. Alamadım. Oraya çıkamadım. Hop, zıpla zıpla. Neyse tamam, sorun yok. Bu sefer ama oradan geçeceğim ben. Arkadaşım benim geçemediğim yerden arkadaşım geçip birinci olmuştu. Ama şimdi ben olacağım derken aşağıya düştüm. Tamam, çık. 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 <laughs> Aşağıya düştüm ama. Bu nasıl bir şey? Nerede? Nereden çıkacağım? Ha, şuradan. Tamam. Yok, buradan da değil. Tamam. Buradan çıkabilirim bence.
Çık bakalım buradan. Çıkamadım. Çıktım. Hop, normal patenimle gidiyorum. Zıpla. Zıpla. Hop. Acaba hızlandırma şeylerinden. Aa, hızlandım gerçekten. Hızlandırmalardan geçersem acaba yine de hızlanır mıyım diye deneyecektim. Aa, burada da hızlandırma varmış meğerse. Ama arkada oradan geçip oradan zıplayıp olurmuş. Aa, ne oldu ya? Çık. O zaman Bismillahirrahmanirrahim. Başladım. Ah, olmadı. Orada da hızlandırma vardı o yeşil yerde. Aha, ne oluyor? Bu sefer bir tane yer vardı. Orada arkadaşım beni geçmişti orada. Oraya çıkarak. Ama ben oraya çıkamamıştım. Şimdi çıkmayı deniyorum. Bence çıkabilirim diye düşünüyorum. Haydi. Arkadaşlar o kadar hızlıyım ki. Umarım buradan geçebilmişimdir. O kadar hızlıyım ki oyun dondu. Güneş. Hadi ama. Tamam, çık. Çıkamıyorum da. <laughs> Yok. Devam. Oho, ne kadar çık. Ama çıkamadım, neyse. Çıkayım, çıkmayı deneyeceğim. Patenini. Buradan buraya çıkmayı deneyeceğim. Umarım yapabilirim. Hop. Yaptım. Aa, burada hızlandırmalar varmış. Beni o yüzden geçmiş. Beni o yüzden geçmiş o. O yüzden geçmiş. Tamam, anladım. Anladım. Başladım. Tamam, bu sefer yaptım. Ama orayı geçemedim. Hop hadi. Ama bu sefer yapacağım. Bu sefer yapabilirim. Hadi yapabilirsin. Yapabilirim. Ben bunu yapabilirim. Ama biraz yavaşladım. Yapabilirim.
Hızlandırmaları alamadım. Hadi. Güzelce geç. Geçemedim. Güzelce. Neyse. Hadi işte bu. Geçtim. Bu sefer 46 saniyede yaptım. Bu videomuz bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşürüz. Hadi. Hızları alayım. Tamam, görüşürüz.